Hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Sadece güvendiğim kişilerle yola çıkarım. Burası bana eğitim kampımı hatırlatıyor. Sakın bir yere kaybolayım deme.
Toplan!
Plana sadık kalın çocuklar. Buraya bir barikat kurabilirim.
Saldır! Anlaşıldı.
Benim arabamda endişeye yer yok.
Geri çekil. Geri çekil. İlk kan. Saldır! Anlaşıldı. Düşman katledildi.
Cesaret zaferin anahtarı. Sirenleri çalma zamanı.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi. Düşman üçte üç attı.
よくやった。
Seni engelleyen şeyin ne olduğunu bilmelisin.
Kaplumbağada toplan. Anlaşıldı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Bu şehre genel bir temizlik şart oldu.
Bir tur atmaya ne dersin?
Düşman kayıp.
Sadece güvendiğim kişilerle yola çıkarım.
Düşman katledildi.
Plana sadık kalın çocuklar.
Düşman katledildi.
Hmm, buraya bir barikat kurabiliriz.
Geri çekil. Düşman kana doymuyor.
Polisten kaçamazsınız.
Saldır. Anlaşıldı. Bir düşmanı katlettin. Harika oyun. Düşman kendini aştı. Toplan. Tamam.
Bir tur atmaya ne dersin? Bu kez de genel bir temizlik lazım.
Düşman ezip geçiyor. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Seni engelleyen şeyin ne olduğunu bilmelisin.
Hadi kaplumbağayı alalım.
Ulti hazır değil. Düşman kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Toplan.
Polisten kaçamazsınız. Burası bana eğilip kalkma hatırlatıyor.
Düşman katledildi.
Sirenleri çalma zamanı.
Harika oyun. Toplan. Anlaşıldı.
Plana sadık kalın çocuklar.
Geri çekil. Aman vermiyor. Takımın bir kule yıktı.
Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor.
Cesaret zaferin anahtarıdır. Bir tur atmaya ne dersin?
Kuleniz yıkıldı. Saldır! Saldır!
Bir para en iyisi.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor. Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Sirenleri çalma zamanı.
Hadi kaplumbağayı alalım. Hadi kaplumbağayı alalım.
Harika oyun. Kuleniz saldırı altında.
Cesaret zaferin anahtarı.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Hadi kaplumbağayı alalım.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Dağılıp koridor ittirelim.
Buraya bir barikat kurabilirim.
Takım arkadaşın katledildi.
Dağılıp koridor ittirelim.
Bir tur atmaya ne dersin?
Düşman katledildi. Harika oyun.
Bu çevre genel bir temizlik şart oldu.
İkide iki. Toplan. Düşman katledildi.
Anlaşıldı.
Harika oyun. Saldır. Kana susamış. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Harika oyun.
Sakın bir yere kaybolayım deme.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı.
Dağılıp koridor ittirelim.
Seri katil. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Hmm, buraya bir barikat kurabiliriz.
Toplan.
Bir tur atmaya ne dersin? Sadece güvendiğim kişilerle yola çıkarım.
Saldır. Seri katil. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Siren çalmazsan.
Düşman katledildi. Düşman lordu katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Seni engelleyen şeyin ne olduğunu bilmelisin. Benim arabamda endişeye yer yok.
Toplan.
Sadece güvendiğim kişilerle yola çıkarım.
Toplan.
Polisten kaçamazsınız.
Toplan. Saldır.
Anlaşıldı.
Saldır.
Arabamda endişeye yer yok.
Saldır.
Plana sadık kalın çocuklar.
Toplan.
Ulti hazır değil.
Toplan. Düşman katledildi. Düşman seri katile düşman katledildi.
Bağladı.
İkide iki.
Harika oyun.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Sakın
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Saldır. Seri katil. Rakip katledildi.
cesaret sakla.
Kuleniz bir kuleyi yıktın.
Harika oyun.
Toplan.
Anlaşıldı.
Bir tur atmaya ne dersin?
Kana susamış. İki de iki.
Beni bekle.
Kana susamış. Saldır.
Harika oyun.
Takım arkadaşın katledildi.
Hazırlanıyor. Polisten kaçamazsınız.
Seri katil.
Zafer!